Zerhun dizisi fan kanalıma hoş geldiniz. Zerhun'un üçüncü bölüm analizine geçmeden önce dizinin hayranları olarak burada birlikte teori üretmek, detayları yakalamak ve sırları çözmek gerçekten çok keyifli. O yüzden hoş geldiniz. İyi ki buradasınız. Şimdi Zerhun üçüncü bölümde neler olacak? Neleri fark ettik ve hangi büyük dönüm noktaları bizi bekliyor? Gelin hep birlikte konuşalım. Zerhun üçüncü bölüm. Yaman'ın hafızasının yerine gelmesiyle birlikte adeta fırtına gibi açılıyor. İlk iki bölümde yaşadığı belirsizliklerin yerini artık net bir öfke, bir yüzleşme arzusu ve yıllardır saklanan gerçekleri ortaya çıkarma isteği alıyor. Yaman'ın Zerhun'dan ayrılmasının arkasında babasının olduğunu öğrenmesi sadece bir kırılma değil, tüm dengeleri yıkacak dev bir patlama etkisi yaratacak. Ama Zerhun üçüncü bölüm bize şunu gösteriyor. Yaman artık yalnızca geçmişini hatırlayan biri değil, aynı zamanda ailesine karşı savaşmayı göze almış bir adam. Bu bölümde en çarpıcı detaylardan biri Yaman'ın kardeşinin de ihanette payı olduğunu öğrenmesi. İlk iki bölümde masum görünen bu karakterin aslında babasının oyunlarına ortak olduğu gerçeği, konaktaki güç mücadelesinin ne kadar derin ve karanlık olduğunu kanıtlıyor. Zerhun üçüncü bölümde kardeşler arası gerginlik sadece bugünü değil, geçmişte yaşanan çok daha büyük bir kırılmayı işaret ediyor gibi. Ve Yaman'ın en büyük adımı Zerhun'a gidip özür dilemesi. Bu sahne sadece bir barışma değil, Yaman'ın artık kendi hayatının iplerini eline aldığının göstergesi. Özellikle kızıyla yeni bir düzen kurmaya çalışırken yaşadığı duygusal sahneler bölüme ayrı bir ağırlık katıyor. Zerhun üçüncü bölüm, yıllardır birbirine kavuşamayan iki kalbin hem geçmişle yüzleştiği hem de geleceğe umutla baktığı bir bölüm olarak öne çıkıyor. Ama asıl büyük fırtına, Yaman'ın babasıyla gireceği mücadele. Üçüncü bölüm boyunca yer yer hissettirilen bu çatışma, dizinin temel aksını şekillendirecek bir savaşın başlangıcı. Yaman'ın babasının kirli işlerini ortaya dökme kararı, Şerzanoğulları ailesinin yıllardır sakladığı tüm karanlık sırların teker teker gün yüzüne çıkacağının işareti. Bu mücadelede Yaman yalnız kalabilir mi? Öyle görünüyor ki aile içindeki taraflaşmalar çok daha tehlikeli bir boyuta ulaşacak. Zerhun, üçüncü bölümde beni en çok heyecanlandıran şey ise bölümün ilerleyen sahnelerinde patlayacak olan yüzleşmelerin sinyallerini almamız. Özellikle babasıyla yapılacak ilk büyük konuşma dizinin ritmini tamamen değiştirecek gibi. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Sizce Yaman babasıyla olan bu savaşı kazanabilecek mi? Kardeşinin ihaneti sizce ne kadar derin? Zerhun ve Yaman'ın yeniden başladığı bu hayat sizce ne kadar sağlam temellere dayanıyor? Birlikte yeni hayat kurmaları aile içindeki dengeleri nasıl etkileyecek? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi yazın. En güzel teorileri bir sonraki videoda paylaşacağım. Zerhun üçüncü bölüm analizine devam edebilmek ve yeni videolarımdan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.